Evet, bugün onu oynuyoruz. Çadırın içinde.
Hı.
Çadır videosunu da çekecektik. Şimdi çekemedik. Çektik de annem gözüktü.
Sana karıştır.
Hayır, sen karıştır artık. Ben dağıtacağım.
Hayır, karıştır bir kere görsünler he.
Evet. Alıyorsunuz iki parça haline. Sen beni göstersene o zaman. İki parça haline alıyorsunuz. Bir tane yere koyuyorsunuz. Arkadaşlar. Şöyle. Sonra şöyle ikisinden de bırakıyorsunuz. Tamam. Yeter yeter.
Hayır.
Tamam, ben dağıtıyorum şimdi. 7 tane dağıtıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben dağıtıyorum. Ben dağıtınca ballı oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi isterseniz bir kart çekmeye koyabilirsiniz. İsterseniz iki kart çekme koyabilirsiniz. Değil mi? Evet desene.
Evet. Bizim oyunumuzun kuralı böyle.
Dur. Doğru yapmışım. Hadi.
Ortaya
Kartınızı hiç kimse oynayan kişiye göstermeyeceksiniz.
Ortaya kaç açtı?
4 açtım. Ya 4 ya sarı atabiliyorsunuz.
Kimde sıra?
Sen de. At. Ha 4. Ben de sarı 2. 2 mavi 8 mavi bende.
Bende yok. Çekeyim.
Çek. Bakın arkadaşlar, böyle geldiğinde 2 tane kart çekiyorsunuz. 2 çektim ikincisinde.
Ama çeken atamıyordu. Bizim oyunumuzda atıyor.
Evet.
Yok.
Şu an sarı maviden gidiyoruz.
Yok.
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 Yok. Ha, bunu atabiliyorum değil mi?
Hı hı.
Bunu atabiliyorum. Mesela arkadaşlar bakın, hangi renk varsa bu varsa atabiliyorsunuz. Rengi bir de arkadaşlar bu geldiğinde şey yapabiliyorsunuz. Kendinize daha çok olan rengi söyleyin ki siz kazanın. Red. Yani kırmızı.
Dönüştürücü.
At.
Attım. Geri bana döndü.
Bakma. Bakma. Arkadaşlar bu geldiğinde öbür oynayan kişiyi engelliyorsunuz. Bir daha siz atıyorsunuz. Al.
Aa, engellendim. Sende sıra.
Attım.
Artı 2.
Ve bir tane kaldığında Uno diyorsunuz. Çünkü onun adı Uno. Çektim, iki tane yok. Çektim mi? Yok. Var.
Dönüştürücü attım. Ben de sıra. Seni engelledim. Ben de sıra. Bir daha engelledim.
Ya ha!
Ben de sıra. <laughs> Yok. Dönüştürücü attın. Sende sıra.
Dur. Başka dönüştürücüm var mı?
Ya da sarı var mı?
Yok. Yok.
Yok.
Yok.
Yok.
Var. Yok mu?
Yok.
Bunu atabilir miyim?
Hayır.
Atamam. Çünkü mavi.
Yok.
Kartın bitti senin. Bundan iki tane çekebiliriz.
Çek.
Yok. O da senin.
Aa, kırmızı altı var işte.
Ha, attım.
Ama bende kırmızı yok. Yok. Böyle durumlarda
İki kart çek. Ama var. İki kart atman lazım. Çünkü kartlar bittiği için iki kart atabilirsin şimdi. O yüzden de.
hangisini atayım?
Atacaksın birini.
Başka bir renk mi?
Hayır. Kırmızı.
Yok.
Neyse tamam, bunu attım.
Alttan deste çekip yapıyoruz.
Ben de iki,
Onu da öğretebiliriz.
evet. Alttan da çekebiliyoruz. 4 tane.
4 dakika olmuş.
Ha, o zaman durduralım. Arkadaşlar video 4 dakika olmuş. O yüzden ben videoyu bitiriyorum. Yoksa atılmaz. Bay bay.